Evet, geçtiğimiz günlerde hepimiz aynı görüntüleri izledik ve hepimizin içi acıdı. Üç çocuk hamile bir kediyi pitbull cinsi köpeğin önüne attı ve ölümüne sebep oldu. Onu da izlediler. Bunu yapan 3 çocuk ev hapsiyle cezalandırıldı. Gözler tabii haliyle bir kez daha pitbull cinsi köpeklere çevrildi. Bu cinsin aslında Türkiye'de yetiştirilmesi yasak. Peki pitbull cinsi köpekler neden bu tür olaylarla gündeme geliyor? Aslında karakter yapıları nasıl? CNN Türk muhabiri Zeynep Timurlenk ve kameraman Serdar Çetin uzmanına sordu. Önemli bir haber.
Görüntüsü, hareketliliği ve gündeme gelen saldırı haberleriyle korku salıyorlar. Türkiye'ye getirilmeleri, yetiştirilmeleri, evlerde beslenmeleri yasak. Pitbull'lardan bahsediyoruz. Peki aslında bu ırkın karakteri nasıl biliyor muyuz? İşte cevabı.
Karakter olarak oyuncu, kendine güveni fazla, dominant, eğitim alabilirliği yüksek olan ırklardan bir tanesidir. Bunu söyleyince böyle belki herkes şaşıracak ama aslında köpeğin doğası insanlarla arası gayet iyidir. Çocuklarla arası gayet iyidir. Genetik özellikleri bu.
Geçtiğimiz günlerde önüne hamile bir kedi atılan ve kedinin ölümüne sebep olan pitbull cinsi köpeğin görüntüleri büyük tepki çekmişti. O görüntülere bir uzmanın gözünden bakıldığında ise durum bambaşka.
Bu görüntüdeki köpeğin önüne ilk defa bir canlı atılmıyor. Çünkü çok hazırlıklı, çok profesyonel, direkt üstüne atlayıp hemen ısırmaya, etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Ama zaten de hangi köpeğin önüne o şekilde bir kedi veya bir cansız veya canlı bir şey atın, ilk tepkisi köpeğin etkisiz hale getirmek, ısırmak, ağzına almaktır.
Yani ırk ve davranış uzmanı Can Paksoy'a göre canavar olan pitbull değil, onları o hale getiren sahipleri.
Köpeğimiz ne kadar iyi huylu olursa olsun, biz onu tutup da yok karanlık odaya kapattık, yok işte eziyet ettik, dengesini bozuyor. Bunu bugün bir insana da yapsanız insan da dengesi bozulur ve psikopat bir insan haline gelebilir. Bize eğitime getirmeye çalışanlardan tutun da bu ırktan satın almak isteyenlere kadar daha yasaklanmadan öncesinde bile %80'i sorunlu karakter insanlar bir eksikliklerini köpeğin o gücüyle, o yenilmezliğiyle kapatmaya çalışıyorlar. Özünde aslında iyi huylu bir köpek olduğu için de eziyetlerle diyeyim, bu tarz hareketlerle de köpeğin dengesini bozarak onu tam bir canavar haline getiriyorlar.